Hayırlı akşamlar. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Aziz Kaptan'la yolculuktayız. Şu anda neredeyiz? Büyükçekmece Gölü üzerindeyiz. Önümüzde de Hadımköy rampası var. Aziz Kaptan'dan rampayla ilgili tüyoları soracağız. Tır kullanan kişi, tır şoförü rampa çıkarken nelere dikkat etmeli? Ee, Aziz Kaptan'dan tecrübelerinden faydalanmak istiyoruz. Söz sende Aziz Kaptan.
Teşekkür ederim Atik kardeşim. Bu fırsatı bana verdiğin için öncelikle. Arkadaşlar hayırlı akşamlar. Hayırlı yolculuklar hepinize. Şu anda Hadımköy e, rampasına sarmak üzereyiz. Önümüzde de normal bir trafik var. Şu anda iki şerit, ileride üç şerit oluyor bu yol. Şimdi şöyle bir şey. Arabaları sollarken önümüzdeki ağır vasıta arabalarına dikkat edelim. Küçük arabalar için özellikle söylüyorum. Büyük arabalar ağır yüklü tonajdan sollamak istiyor. Arkadan arkada selektör yapıyor. Ya kardeşim, bu arabanın deviri düştüğü zaman bu yolda araba hareketi kısalır, gücü düşer, kendisini toplaması zaman alır, yakasından arabasının yıpranma zamanından bayağı güç kaybeder. Ama kardeşim anlamıyor. Anca selektör yapıyor. Olmaz kardeşim. Bunları özellikle dikkat edelim. Ha büyük araçlarda geriden gelen arabanın suratını hesaplayıp ona göre şeye çıkması lazım. Yani sollaması lazım öndeki arabayı. Ha ben ağır arabayı deyip de ağır tonajım deyip de kendini bir anda sola atarsa olmaz. Neden olmaz? Arkadan gelen arabanın suratını ayarlayamaz. Allah göstermesin kaza olabilir. Yanlış mı düşünüyorum Atik kardeşim? Evet, şu anda gördüğünüz gibi bu kardeşimizi biz solladık ve tekrar sinyalimizi vererek sağ şeride geçiyoruz. Sağ şeride geçerken de bir anda da zarfı da hemen böyle sağ şeride geçmiyoruz. Arabamızın tonajını, yükünü hesaplayarak geçiyoruz. Hareketli yük ise yavaş yavaş geçiyoruz. Hareketli yük ne demek? Yani arabada yük o yanına bu yana oynarsa bir anda girdiğin zaman şeridine ne yapar? Araba yatma yapar. Düz yolda bazı görüyoruz yatıyor diye. Neden yatıyor? Hareketli yük olduğu için yatıyor kardeşim. Bunlara çok dikkat etmesi lazım. Yeni yetişen kardeşlerimiz Yani böyle deyip de eski arkadaşlarımıza da bizden daha iyi tecrübeli olabilirler. Kimse kusura bakmasın. Bir yanlışımız varsa onu da düzeltsinler. Saygı, saygıyla karşılarım yani. Ben yanlış düşünüyorsam yanlış desinler. Ben bunu böyle düşünüyorum. Hareketli yükte, özellikle hareketli yüklerde şerit değiştirirken çok yavaş ve uzun mesafeden değiştirsinler. Kendilerini ona göre ayarlasın, ona göre şerit değiştirsin. Vites atımlarında arabanın, bu Mercedes için konuşuyorum, Axor için devamlı devir saatini kullansınlar. Devir saati aşağı düşerse ondan sonra vites atsın, vitesini yükselt, düşürsün.
Evet, Aziz abin bir vites düştü.
Yani motorun sesine göre değil. Kardeşim ufak Ferguson sürmüyorsun yüz otuz beşlik. Devam.
Tiptonik vites.
Triptonik vites sürüyorsun. Ona göre arabanın devir saatine göre hareket etmek lazım. Yani ben böyle biliyorum. Yanlışım varsa da sizlerin düzeltmesini isterim. Hepinize hayırlı yolculuklar, hayırlı işler. Allah kaza bela vermesin. Kazasız bela, belasız sürüşler nasip etsin. Artı cezasız.
Amin.
Hayırlı akşamlar kardeşlerim benim. Allah yar ve yardımcımız olsun. Allah'a emanet olun. Unutmayın, kazanacağınız bir dakika, kaybedeceğiniz bir ömür. Yavaş gidelim, dikkatli gidelim. Seyrimizi ona göre yapalım. Bak şu anda üç şeritten iki şerit geliyor. Evet. Şu anda iki şeride düşeceğiz. Arkadaki arka kardeşimiz de sağ olsun. Ona göre bizim sinyalimizi gördü. Suratını kesti, hızını. Biz de şeridimize girmiş bulundayız. Şu anda buradan Hadımköy sapağına gireceğiz. Hadımköy gişelere döneceğiz. Hadımköy gişelerden limana gitmek için Avcılar gişelerinde çok yığılma olduğu için yan yola düşeceğiz. Oradan Allah'ın izniyle yolculuğumuza devam edeceğiz. Allah yar ve yardımcımız olsun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere kardeşlerim benim. Hoşça kalın.
Arkadaşlar, bu tarz videolar gelsin istiyorsanız Aziz Berber'in kanalından kanala abone olup videoyu beğenerek destek olabilirsiniz.